Şimdi arkadaşlar güneş ve ay tutulmasındayız. Şimdi birinci şekle baktığımızda güneş, ay ve dünya. Yani ay güneşle dünya arasına giriyor. Ay güneşle dünya arasına girdiği zaman ayın gölgesi ne olur? Dünyanın üzerine düşer. Ayın arkasında bir koni oluşur arkadaşlar. Bu koninin tam dünya üzerine düştüğü noktada ne oluyor? Güneş tutulması oluyor. Bu bölgedeki insanlar ne yapamaz arkadaşlar? Güneşi göremez. Tamamen ne olmuş oluyor burada? Karanlık bir bölge oluşmuş oluyor. Biz buna güneş tutulması diyoruz. Tabii bu dünya kendi ekseninde dönerken ne oluyor? Bu nokta okyanuslara da geliyor, karalara da geliyor. Dolaşmış oluyor yani bir çizgi halinde ne olmuş oluyor? Dolaşmış oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar ay tutulmasına. Ay tutulmasında da durum şöyle. Ay dünyanın arkasında kalıyor. Yani ayın görünmesi için güneşten gelen ışığı yansıtması lazım. Ay öyle görünür. Şimdi yani dünyanın tam arkasında kaldığı zaman güneşten gelen ışınlar aya ulaşamıyor. Biz bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? Ay tutulması diyoruz. Şimdi örneklerimiz var. Örneklerimize bakalım. Gölge, yarı gölge ile alakalı dört tane örneğimiz var. Bunları inceleyelim. Ö S Y M'den gelmiş bir soru. Noktasal bir ışık kaynağı ile iki top bir perde önüne yerleştirilmiş. Perdedeki gölge şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakın. Yani burada görüyorsunuz iki tane daire var. Bir tane de noktasal ışık kaynağı demiş. Bakın bir tane noktasal ışık kaynağı var. İki tane ne var arkadaşlar? Daire var. Dairelerden biri büyük, biri küçük. Şimdi o zaman şu ihtimal var. Eğer bizim saydam olmayan iki top özdeşse o zaman biri kaynağa yakın, biri uzak olması lazım. Ha, özdeş değilse e, ne olabilir? Yani biri büyük, biri küçük de olabilir bunların. Böyle bir durum arz ediyor. Şimdi bakın şekli de bakalım burada. Çözümden de göstereyim ben size. Şimdi baktığımız zaman mesela yakın olan top ne olur? Gölgesi büyük olur. Uzak olanı ne olur? Küçük olur. Yani bu olabilir. Başka ne olabilir? İşte bir tanesi büyük olur, bir tanesi küçük olur. Büyük toptan büyük gölge olur. Tam şöyle çizdiğimiz zaman Büyük bir tam gölge olur. Şuradan çizdiğimiz zaman da küçük bir tam gölge olur. Yani bunu karşılamış oluruz. Peki üçüncü öncüle baktığımız zaman ne oluyor? Üçüncü öncül diyor ki topların merkezleri ile çakışık. Evet, topların merkezleri ile ışık kaynağı aynı doğrultu üzerindedir diyor. Şimdi bakın. Bunun olması mümkün değil. Neden derseniz. Şimdi buradan bir çizim yapmış olsak. İşte S ışık kaynağı olsun. İşte saydam olmayan cisim işte şu da olabilir. Daha büyük de olur, küçük de olur. Önemli değil. Yani böyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar e, ne olur? Bir tane olur burada yuvarlak. Yani iki tane olmaz. Aynı merkezde olduğu zaman. Bunların yarıçapları biri birinden büyük olur, küçük olur. Yani sonuçta arkadaşlar iki tane ayrı tam gölge oluşması imkansızdır. Onun için üçüncü öncül nedir? Kesinlikle yanlıştır. Cevabı ne diyoruz? C şıkkı diyoruz. Bir örneğimiz daha var. Üçüncü örnek. Şimdi ona bakıyoruz. K bir, K iki noktasal ışık kaynakları ile top bir perde üzerinde şekildeki gibi konulmuş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada da ne yapacağız arkadaşlar? Çizimleri yapacak olursak şöyle yaparız. K bir ışık kaynağından gönderiyoruz ışınları. K birden gönderiyoruz. K birden gönderdiğimiz büyük bir daire yapıyor. K ikiden gönderdiğimiz biraz daha uzaktan geldiğinden ne oluyor? Küçük bir daire yapıyor. İç içe geçmiş iki daire var. Ne oluyor? Kesişim yeri tam gölge. Kenarlar ne oluyor arkadaşlar? Yarı gölge oluyor. Şimdi buna göre soruya bir daha bakıyoruz. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülde diyor ki K bir kaynağı topa yaklaştırılırsa yarı gölgenin alanı artar. Şimdi arkadaşlar K biri biz topa yaklaştırdığımız zaman ne olur? K birin çizdiği yuvarlak genişleyecek yani. K birden gelen bakın daha büyük olacak. Daha büyük olunca ne olacak arkadaşlar? Yarı gölgenin alanı artacak. Tam gölge değişir mi? Hayır. Tam gölgeyi bak arkadan gelen K iki yaptırıyor. Şimdi ikinci öncüle bakıyorsun. K iki kaynağı K birden uzaklaşırsa tam gölgenin alanı azalır. K iki kaynağının K birden uzaklaşması demek K ikiyi bu tarafa doğru çekiyorsunuz. E, K birden gelen içeri düşüyordu. Tam gölgeyi oluşturuyordu. E, daha da uzaklaştırırsak ne olur arkadaşlar? Tam gölge ne olur? Azalır. İkinci öncül de doğru. Eğer bak şöyle düşünsek K ikiyi K birin üzerine alsak tamamen kocaman bir tam gölge olur burada.
Yani olayı böyle tersini de düşünebilirsiniz. Şimdi geldik üçüncü öncüle. Perde topa yaklaştırılırsa hem yarı gölge hem de tam gölgenin alanı küçülür diyor. Bakın perdeyi buraya aldığımız zaman arkadaşlar şuradan bak biraz evvel şuradaydı. Şimdi buraya almışız. Ne oluyor? Şuradaki kesitler daralıyor dikkat ederseniz. Tam gölgede yarı gölgede ne olur arkadaşlar? Azalır deriz. Şimdi geldik üçüncü örneğimize. Üçüncü örnekte iki tane noktasal ışık kaynağı var. Saydam olmayan cisim var. Buna göre diyor perde üzerinde oluşan gölge ve yarı gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi burada yapacağımız şey nedir? K birden topun alt ve üst yüzeyine ne yapacağız? İki tane ışın çizeceğiz. K birden bakın şöyle. Şimdi burada kocaman bir yuvarlak oldu. Bir de aynı şekilde K ikiden gönderiyorsunuz. Bak aynı yere geldi. Yalnız K ikiden gelen bir de böyle yapacağız. Evet. K birden gelen bu. K ikiden gelen bu. Bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Yani kesişim yeri tam gölge değil mi? Şuralar yarı gölge olacak. Neden buraya yarı gölge? Bakın buraya K ikiden ışık gelmiyor ama K birden ne geliyor? Işık geliyor arkadaşlar. Onun için burası ne olur? Yarı gölge olur. Bura her iki kaynaktan da ışık alamıyor. Yani yaptığımızı bir daha özetlersek bakın K birden topun alt ve üst yüzeyine birer ışın çizdik. K ikiden de çizdik. İki tane yuvarlak olur burada. Yuvarlaklar şekildeki gibi oldu. Kesim yeri tam gölge, kenarlar ne oldu? Yarı gölge oldu. Buralara K birden ne oldu arkadaşlar? Işık geliyor. Yani cevap ne olur bu şartlarda? C şıkkı oluyor. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Noktasal X Y ışık kaynakları ve aralıkları olan bir engel perdenin önüne şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre hangi bölgelerin ortalama aydınlanma şiddeti eşit ve diğerlerinkinden daha büyüktür diye sormuş. Şimdi burada şeye bakmamız lazım yani. Ee, X ışık, X'ten nereler ışık alıyor, Y'den nereler ışık alıyor. Şimdi bakın. X'in ışık verebildiği yerler. Evet. Buralar X'ten ışık aldı. Şimdi Y'nin ışık verdiği yerler, Y'den ışık alan yerleri çiziyoruz.
Buralarda ne oldu arkadaşlar? Y'den ışık aldı. Peki. Y'nin başka ışık verdiği yer var mı? Bakalım. Mesela şuraya gönderelim. Bak çapraz şöyle. Diğer kalemle de çizebiliriz. Şuraya geldi. Mesela buraya ne yapmadı? Işık gelmedi arkadaşlar. Y hiç buraya ışık veremedi. Aynı şekilde X'ten çizsek şöyle geldi. X'in verdiği yer şuralar. X buralara da ne yapıyor? Işık verebiliyor. Şimdi bize sorduğu ne? Bize sorduğu yalnız şu. Hangi bölgelerin ortalama aydınlanma şiddeti eşit ve diğerlerinkinden büyüktür? Şimdi bakıyorsun X, X, Y, Y. Şimdi baktığımız zaman bak bir ile üçe baktığımız zaman bir X'ten ışık alıyor. üç de Y'den ışık alıyor. bir ile üçün aydınlanma şiddeti aynı. Peki iki ile dörde bakalım. iki ve dördün de aydınlanma şiddeti aynı. Şimdi cevap bir üç mü iki dört mü? Ama diyor ki bak soruda hangi bölgelerin ortalama aydınlanma şiddeti eşit ve diğerlerinkinden daha büyüktür diyor. Şimdi iki ve bak iki X'e yakın, dört de Y'ye yakın değil mi? iki ve dörtte aydınlanma şiddeti eşit. Ama bir üçten nedir? Daha fazladır. Onun için cevaba ne diyoruz arkadaşlar? iki ve dört diyoruz.